Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Hoş geldiniz. Bu video iki bin yirmi ikide neler yaptım videosu. Bu videoyu bugün çekiyorum. Bugün tarihlerimiz iki Ocak iki bin yirmi üç. Bugünün özel bir önemi var. Bugün hem benim doğum günüm hem de kanalımı açtığım tarih. iki Ocak iki bin yirmi ikide kanalı açtım. Şu an iki Ocak iki bin yirmi üçte. Allah oğlum, biliyorum üç Ocak olduğunu. <laughs> Şu anda on dokuz yaşına basmış bulunuyorum arkadaşlar. on dokuzuna bastım dün. Şu artık on dokuz yaşındayım. on sekiz bitti. Değerlendirme videosu olacak bu video. iki Ocak iki bin yirmi ikiden iki Ocak iki bin yirmi üçe kadar yaptıklarım. Ben neler yaptım arkadaşlar? Geçen yıl demiştim ki ilk videomda kimse izlemese bile video paylaşmaya devam edeceğim demiştim. Ve bir yılda eriştiğim video sayısı, yani izleyici sayısı, bakın abartısız söylüyorum. YouTube'da Gokay Hüseyin kullanıcı adında kanalımda izlediği izlenme sürem, yani ulaştığım izlenme süresi beş yüz yirmi altı buçuk saat. beş yüz yirmi altı buçuk saat izlediniz beni. Ekranlarda toplam beş yüz yirmi altı buçuk saat boyunca açık kaldım ben. Beni izlediniz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim ve bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. YouTube'da iki bin yirmi iki yıl içerisinde bir yılda kırk dört bin yüz küsuratlı görüntülenmeye ulaştım. kırk dört bin kez bana tıkladınız. Ya, yanlış anlaşılmasın burada. <laughs> kırk dört bin kez benim videolarım açıldı arkadaşlar telefonlarda, sadece YouTube'da. Bilgisayarlarda olabilir, telefon ve bilgisayarlarda. kırk dört bin kez. Beni şu an takip eden, belki e, kanalımın arkadaşım sayabilirim onları. yüz seksen bir yeni abonem var. yüz seksen bir, yani kanalımı açtığım bugün günden bu yana kadar e, e, YouTube hayatımda yüz seksen bir kişiyi etkilemeyi başarmışım ben. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ee, yani siz beni severek takip ettiniz. Bunun için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İlk önce bunu bir belirteyim. YouTube'da ulaştığım veriler bunlar. Ve ben gerçekten bunu beklemiyordum. Şimdi kırlama noktasına gelelim. YouTube videolarımın kısa versiyonlarını TikTok'ta paylaştım. Ve TikTok'ta altmış dört bin video izlenmesi elde ettim. altmış dört bin ve dört yüz otuz altı yeni takipçim oldu. Ve aynı zamanda açtığım canlı yayınlarda, biliyorsunuz ben TikTok'ta canlı yayınlar açıyorum. Yani bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Artık benim canlı yayınlarıma da gelebilirsiniz. TikTok'ta açtığım canlı yayınlara yaklaşık yedi bin dört yüz kişi beni izledi. Ve bu TikTok için böyle. Bir de Instagram'a bakalım. TikTok'taki ve Instagram'daki başarımın oldukça iyi olduğunu düşünüyorum ben. Erişilen, yani paylaştığım hesapa, hesabımda erişebildiğim, benimle etkileşime geçmiş on bir bin üç yüz hesap var. iki yüz seksen yeni takipçi.
Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ayrı ayrı teşekkür ederim. iki bin yirmi ikide yaptıklarımı saymaya devam ediyorum. Ege'nin büyük bir kısmını dolaştım ve bu esnada da size video atamadım. Çünkü oldukça yoğundum o dönemde. Hepinizden ayrı ayrı özür dilerim bunun için de. Video atamadım bu esnada. Çadırımla dolaşıyordum. Nasip olursa bundan sonra atacağım artık. Allah bir kaza bela vermedikten sonra. Bundan sonra atmaya devam edeceğim. Şu anda Akdeniz Üniversitesi'ndeyim. Geçen yıl ben bu videoyu çekerken Akhisar'da yolda yürürken demiştim ki ben YouTube kanalı açacağım. Ve aradan bir yıl geçti. Ben şu an kırk dört bin yeni hesaba ulaştım. Yani kırk dört bin kişiyle temasa geçtim arkadaşlar bir yılda sadece YouTube üzerinden. Bu bize sosyal medyanın gücünü gösteriyor ve ben bu sosyal medyayı kullanmaya devam edeceğim. Siz de eğer beni desteklemeye devam ederseniz. Şöyle şu madalyaları kazandım iki bin yirmi iki yıl içerisinde. De neler yapacağım? iki bin yirmi ikide bunları yaptım. iki bin yirmi ikide bunları yaptım ve artık Akdeniz Üniversitesi'nde öğrenciyim. Şu anda sınıf temsilcisiyim aynı zamanda. Öyle normal bir öğrenci değilim arkadaşlar. Ben sınıf temsilcisiyim. Burada bir burada bir havamızı koyalım mı? <laughs> Ben seçimle geldim. Hedeflerimi belirlemiştim geçen yıl. Dedim ki YouTube'da beni kimse izlemese bile ben video çekeceğim. Ve ben eminim ki yüz yeni arkadaş edineceğim demiştim bir yılda. Ee, ve daha güzel oldu şu an. yüz seksen bir yeni abonem var. Yeni arkadaşım var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim tekrardan. Şimdi hedefim şu arkadaşlar. iki bin yirmi üç sonunda binden fazla yeni arkadaşımın, yani yeni abonemin olmasını istiyorum YouTube'da. Binden fazla yeni abonemin olmasını istiyorum arkadaşlar. Hedefim bu. Binden fazla olacak. Instagram, TikTok falanları karıştırmıyorum. O ne olursa olsun. Benim için şu an önemli olan YouTube. iki bin yirmi üçte, tamam mı? Hemen şöyle yeni bir tane sayfa açalım. Şimdi burada yapacaklarımı yazacağım. Ben not edeceğim. iki bin yirmi dörtte de bu yaptığım, oluşturduğum notu burada size göstereceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki ben şu kadarını yaptım, şu kadarını yapamadım. on beş farklı yeni şehir gezmek istiyorum. on beş farklı yeni şehir. on beş farklı şehir videosu paylaşmak istiyorum sizinle burada. Onun dışında ne yapmak istiyorum biliyor musunuz başka? Her iki günde bir tane yeni YouTube videosu yüklemek istiyorum. yüz altmış beşi ikiye bölersek kaç yapar? yüz seksen iki tane yeni video yapar. Şu anda benim YouTube'da yüklü kanalımda var olan sizin izleyebileceğiniz yaklaşık seksen doksan tane video var. Ve bunlara yüz seksen tane daha eklenecek. Ve bu yüz seksen videoda tahmin edin kaç yeni insana ulaşacağız. Ben şu anda kırk dört bin kişiye erişmiş bulunuyorum. kırk dört bin kişi. Ee, yüz seksen yeni video. yüz seksen yeni video. Not aldım ben. Bu rakamları not alıyorum sadece. Ve e, her iki günde bir video yapar. bin abone istiyorum. Artık da bin yeni abone. Yani bin yeni arkadaş istiyorum. Ondan sonra şöyle onda on kaç kırk kırk, kırk iki santim kol yapmak istiyorum. Şu bisepsin sağ ve sol kolumun şöyle kırk iki santim olmasını istiyorum. Şu an otuz yedi otuz sekiz falan. Şu an otuz yedi otuz sekiz civarında. Şu anda kırk iki olmasını istiyorum bunun. Üstü şeye giriyor çünkü tam böyle estetik olmuyor, oynatamıyorsunuz istediğiniz şekilde. Ve onun dışında başka ne istiyorum biliyor musunuz? bir milyon izlenme istiyorum. Biraz uçuk bir rakam, farkındayım evet. Ama kırk dört bine eriştiysen bir yılda, bence bir yılda yüz videoyla kırk dört, evet erişilir. Artık benim takipçilerim var. Benim artık arkamda destekçilerim var. Beni beğenen adamlar var. Bir yıl önce onlar yoktu. Bir yıl önce sadece ben vardım ve kimse beni bilmiyordu. Artık beni bilenler var. Benim arkamda destek verecek olan siz varsınız. Sen varsın. Benim arkamda destek verebilecek, benim güvendiğim birileri var artık. Artık o önceden onlar yoktu. Artık onlar da var. bir milyon yeni izlenme istiyoruz arkadaşlar. bir milyon. bir M yazdım, ekledim, geçtim aşağı. Onun dışında kaç tane hedefimiz olmuş? iki, dört, beş yeni hedef oldu arkadaşlar. Ve son hedefim olsun arkadaşlar. yirmi yeni spor denemek istiyorum. yirmi yeni spor dalı. yirmi tane hiç yapmadığım spor dalını yapmak istiyorum. Ve benim hedeflerim bunlar. Ben bu videoyu yayınlayacağım. üç Ocak'ta yayınlayacağım. Çünkü ben üç Ocak'ta çekiyorum bu videoyu. üç Ocak dedim, demiştim konuşmanın başında, size çaktırmak istememiştim aslında. Yalan söylemek istemiştim. <laughs> Yapamadım bunu. <laughs> Kusura bakmayın, yalan bile söyleyemiyorum. Şimdi hedefler bunlar. Evet, zor olduğunu biliyorum ama imkansız olmadığının farkındayım. Zor ama imkansız değil. İmkansız değilse zorlamaya değer. İnanın bana, imkansız değilse zorlamaya değer. Sağlıcakla kalın, kanalıma abone olun ve görüşmek üzere. Görüşürüz.